beş Mayıs Perşembe gününden hepinize merhaba. Sağlıklı, huzurlu, mutluluklu geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, ee, Ayın Yengeç burcundaki seyriyle güne merhaba diyoruz. Gelin öncelikle biraz hatırlayalım. Ay Yengeç teması peki nasıl bir enerjiyi de bize beraberinde getiriyordu? Şimdi Yengeç e, aslında Ay Yengeç burcunun yöneticisi olduğu için e, Ay Yengeç'teyken de çok rahat çalışacak olan bir enerjiyi de aktif edecek. Hem Yengeç'in olumlu özelliklerini sergileyebilecek olduğu bir enerji çalışacak, hem de aynı zamanda da Ay kendi özelliklerini çok rahat sergileyebilecek. Burada yerinde ve güçlü bir enerji olacak ee, ve bununla beraber biz de çevremize e, biraz daha şefkatli ve koruyucu bir enerjide yaklaşacağız. Aşırı evcimen bir yapıda olacak olduğumuzu anlatıyor. Evimiz, ailemiz, yuvamız, vatan, millet gibi duygular çok fazla hayatımızın ön planında olacak olduğu gibi kendimizi evimizde ya da e, e, aidiyet hissiyatımızın olduğu alanlarda çok daha rahat ve güvenli hissedecek olduğumuz bir temanın da çalışacak olduğunu gösterecek. Tabii burada şunu unutmamak lazım. Evet, her e, ay e, burada e, yengeçteyken rahat e, bir enerjide çalışacak ama şunu da unutmayalım. E, ayın gene o inişli çıkışlı ruh hali burada da kendini gösterecek. Yani mesela çabuk alınıp küsmek, e, derinlere inmek, o derinlere inip orada gereğinden fazla kalmak, biraz alıngan bir tavır halinde olmak, e, o duygusal yanımızı e, biraz daha abartmak, hatta alınganlığa varabilecek şekilde bir enerjiyi çalıştırmak da gene ay yengeç temasıyla ortaya çıkabilecek olan e, enerjiler olacaktır. E, bununla beraber çalıştığımız ortamlarda da ev temasını arıyor olacağız. Yani evimizde hissetmek, çalışma ortamımızın çevremize çok önem verecek olmamız, çalışma ortamımızda beraber çalıştığımız kişilerle uyumu aramak, o uyumsuzluk varsa orada kendimizi biraz cümleyi, şeyi, kelimeyi bulamadım. Biraz rahatsız hissetmek, o oraya adapte olamamak gibi durumu anlatır. Ama gene burada hem duygusal hem maddi konularla ilgili de kendimizi güvende hissetme enerjisi de kendisini gösterecektir. Özellikle finansal konularda kendimizi güvende hissetme teması çok çalışacak olduğu için e, mesela Ay Yengeç'te para biriktirmekle ilgili start verebilirsiniz. Çünkü Ay Yengeç teması tutumlu olmayı anlatır. Kolay para biriktirme enerjisidir. Ay, yatırım yapmak istiyorum ama bir türlü para biriktirmekle ilgili enerjiyi çalıştıramıyorum. Ne yapmalıyım? Ay Yengeç'te bir şeylerle ilgili biriktirme, yatırım yapma temasını çalıştırmaya çok rahat başlayabilirsiniz açıkçası.
E, bir şeyleri biriktirmek, mesela koleksiyonerlerin de e, ayları ya da e, koleksiyoner anlamında bir şey almak, satmak için de e, ay yengeç temasını çok rahat kullanabilirsiniz. Aynı zamanda ay yengeçte ne var biliyor musunuz? Eskiye gitmek, yani eskiyi yad etmek, eskiyle ilgili e, bir şeyleri e, ortaya dökmek de gene e, bu temayla kendini gösteriyor. E, eski fotoğrafların ortaya çıkması, mektuplar, işte kuru, kuru çiçekler, kitap arasına yazılmış bir yazıyla karşılaşmak, kitap arasına saklanmış bir e, bir şeyi e, elimize geçmesi, aile bireyleriyle bir araya gelip eskiyi yad etmek, eskiyi konuşmak gibi gibi temalar gene ay yengeç temasıdır. Artı duygusal şifalanma zamanıdır ay yengeç zamanları. Sizi üzen, işte yaralanmanızı sağlayan konuların, durumların tekrardan içsel olarak gündeme gelmesi ama bu sefer bunların iyileşmesi, şifalanması ve belki de bunlarla ilgili hayatınızda yeni bir dönemi başlatmak adına da gene bu temayı güçlü bir şekilde kullanabilirsiniz. Ve tabii e, ilişkide kendinizi ya da partneri sorgulamak, ilişkiyi sorgulamak, duygusal anlamda o alma verme dengesini kurabiliyor muyum? İşte burada e, o yeterli enerjiyi çalıştırabiliyor muyum gibi e, gene temaları da e, çalıştırabilirsiniz. Ama genellikle ay yengeç aşkta fedakarlık demektir. Sevdiği için her türlü fedakarlığı yapma temasını anlatıyor. Bir ömür aynı kişiyi sevebilmektir. Yani siz ay yengeç burcundayken başlayan bir ilişkiniz varsa bilin ki bu, bu ilişki bir kere evliliğe doğru gidecek. Çünkü ay yengeç bunu ister. Ee, ama duygusal hayatınızda da biraz inişler çıkışlar olacak olduğunuzu unutmayın. Çünkü burada ayın o hareketliliğinden yengeç çok fazla etkilenecektir. Ee, maddi ve manevi anlamda güven arayışı ön plana çıkacaktır. Ee, amaçsız flört e, etmekten e, hoşlanmaz ay yengeç teması. O ileride e, yuva kuracak olduğu bir ilişki yaşamak ister. O yüzden ay yengeçte başlayan ilişkiler o yüzden evliliğe doğru gider. Ama ilişki sırasında bir an mutluyken, neşeliyken bir anda işte hüzünlü ve mutsuz olabilme e, durumu söz konusu olabilir. İşte dibe vurma, kabuğuna çekilme gibi enerjiler de kendini gösterecektir tabii ki. Korunma ihtiyacı burada biraz ön plana çıkacaktır. Ee, ve e, aileye, geleneklere bağlıdır e, ay yengeç enerjisi. O yüzden mesela ay yengeç e, zamanlarında işte sevdiklerimizle bir arada olmak, aileyle bir arada olmak, onlarla paylaşım içerisinde olmak, eskiyi yad etmek gibi gibi durumlar söz konusu e, olabilir. Aile içinde veya arkadaş çevremizde e, dikkate alınmak isteyecek olduğumuz bir enerjide çalışacaktır. E, aşırı duyarlılık, E, hatta belki söylenen en ufak bir sözü yanlış anlamak, büyütmek, küslükler, dargınlıklar gibi olayı trajediye döndürmek de gene Ay Yengeç e, teması içinde yer alır ama şunu da unutmayın. Ay Yengeç aynı zamanda hafızanın inanılmaz güçlü olduğunu da anlatır. Hiçbir şeyi unutmaz. Yani mesela sizin ayınız haritada yengeçteyse hiçbir şeyi unutmayacak olduğunuzu ve hafızanızın da çok güçlü çalışacak olduğunu anlatır. Eğer bir şeyleri hatırlamak, unutmak istemiyorsanız, ezber yapmak e, istediğiniz konular varsa da gene Ay Yengeç e, zamanlarını bunlarla ilgili çok rahat değerlendirebilirsiniz. Ee, böyle bir enerjideyiz ama bununla beraber sabah saatlerinde dikkatli olmamız gerekiyor. Neden? Ay Venüs karesi devrede olacak. Ay Venüs karesinin devrede olmasıyla beraber bir kere bugünün genelinde ilişkiler demek ki zorlanacak demek. Doyumsuzluk, tatminsiz, dengesiz bir ruh halinde olmak, aşırı alınganlılık, sinirlilik, işte kıskançlık, sağ solu belli olmayan davranışlar sergileme potansiyelimizin özellikle ikili ilişkilerde çok fazla ön plana çıkacak olduğunu e, anlatacaktır. Bu da ister istemez ilişkileri zorlayacak olan temalar diyor. Gizli kapaklı işler çevirme eğilimi söz konusu olabilir ya da partnerimiz gizli kapaklı işler çeviriyorsa bunların ortaya çıkması ve bunların ortaya çıkmasından kaynaklı da ilişkinin biraz agresyonel durumunun, E, ilişkide agresyonel durumların yaşanması söz konusu olabilir. Özgürlük arayışımız, özgürlük temaları biraz daha kendini gösterebilir ama yemeğe içmeye karşı dikkatli olmalıyız. Çünkü bu aynı zamanda e, işte çok tatlıya, kalorisi yüksek şeylere yemeğin, içmenin e, meyilli olmamızın getirecek olduğu kilo problemlerini de beraberinde getirecektir. Alınganlıklar, kırılganlıklar, sözlere biraz dikkat etmek, fazla kırılgan olmak. Özellikle ikili ilişkilerde, bu sadece özel hayatımız değil ama dostluk ve aile içindeki ikili ilişkilerde de ne söylediğinize dikkat edin. Her zaman şunu söylerim, ne söylediğiniz değil, nasıl söylediğiniz önemlidir. Karşı tarafa bir şey söylemek istiyorsanız da karşı tarafa kırmadan, dökmeden, incitmeden söylemenin faydasını görecek olduğunuz bir temanın çalıştığını unutmayın. Çünkü sonrasında eğer bugün o ilişkileri yıkıp, döküp bir enerjiyi çalıştıracak olursak sonrasında bir şeyleri düzeltmekle ilgili pişman olup geri dönmek istediğimizde kapıyı çalacak olduğumuz hiçbir yer ve kişi, hatta kapı bile bulamayabiliriz açıkçası. Bunu da gösteriyor gökyüzü. Ve tabii ki günün önemli görünümlerinden biri Güneş'in Uranüs'le Boğa burcundaki kavuşumu. Ee, yenilikçi tarafımızın, asi yanımızın ortaya çıkacak olduğunu anlatıyor. Gene özgürlük temasının çok fazla kendini gösterecek olduğunu anlatıyor. Özgürlüğümüz için e, birçok şey yapabilecek olduğumuz ama bununla beraber yaratıcılık gerektiren alanlarda kendimizi ortaya koymak, kendimizi göstermek. Ben buradayım, ben varım e, ve e, farklı çözümlerle e, bu enerjiyi çalıştırabilirim, ortaya koyarım tarzındaki o döngüyü de çalıştırabilecek olduğumuzda da işaret ediyor. Kelimenin tam anlamıyla bireysel davranabiliriz. Bağımsız, orijinal, isyankar davranışlar La ortaya çıkabiliriz. E, Doğruyu bulmak için ön sezilerimize çok rahat güvenebilecek olduğumuz bir enerji ama biraz aşırı sinirlilik ve asabilik de bununla beraber yanında olacaktır. Ee, ve e, değişik bir şeyler yapmak, farklı olanı ortaya koymak, e, etrafımızda farklı olan, marjinal olan kişilerden destekler bulmak ve onlardan bulacak olduğumuz bu desteklerle beraber hayatımızda yeni oluşumlar içerisinde olmak istediğimiz konular varsa da gene harekete geçebilecek olduğumuz bir temayı anlatıyor. Özellikle sürpriz beklenmedik gelişmeler, ani alınacak olan kararlar gibi durumları da anlatıyor. Ee, önemli pozisyonda bulunan, otorite figürü olarak gördüğümüz, aklına, fikrine, tecrübesine güvendiğimiz kişilerden destekler bulabilecek olduğumuz ama belki de bizi şaşırtacak gelişmelerinde yaşanabilecek olduğu bir temada kendini gösterecektir açıkçası. Çünkü Uranüs'ün olduğu yerde bir şaşırtmacı durumlarında olmasını bekleyebiliriz. Çünkü buna işaret ediyor aslında Uranüs'ün teması. Bununla beraber tabii ki ortaya koymak istediğimiz konularda ani değişimlerin aslında belki de bizim hayrımıza olacak olduğunu da unutmadan bir bakış açısı içerisinde olmaya özen gösterelim. Çünkü biliyorsunuz zaten e, bu burçta yaşanan bir e, tutulmayı atlattık e, ve o tutulma bize aslında e, bir şeylere tutunma, kalma, değişime açık olmalısın diyen bir e, enerjiyi de çalıştırdı. Şifa enerjisini de beraberinde getirdi. Belki de Güneş-Uranüs kavuşumuyla e, beraber de işte o değişime doğru artık e, ilerlememiz, ayak uydurmamız, farklı olanı farkındalıkla hayatımızda yaratmamız gerektiğine dair de güçlü enerjilerin çalışacak olduğunu da gösterecektir bizler adına. Evet, bugünlük benden bu kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, çevrenizi kanalıma abone olmak adına davet etmeyi ve bir küçük de beğeni bırakmadan geçmeyin, olur mu? Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.